Bu deneyimizde asit ve bazları ayırt edeceğiz. Bunun için ayırtacımız, yani hangisinin ne olduğunu, asit mi baz mı olduğunu anlamamız için mor lahana suyumuz var. Mor lahanalarımızın suyunu çıkardım. Kullanacağımız şeyler ise mandalina suyu, limon suyu, elma suyu, bir de sabun. Bunları döktüğümüzde eğer pembe mor oluyorsa bunun asit olduğunu anlıyoruz. Fakat mavi ile yeşil olursa bunun da baz olduğunu anlıyoruz. Başlayalım. Mandalina suyumuz. Döktük. Şimdi bunu karıştırdığımızda evet, turuncu, pembe sayılacak bir turuncu işte. Bunun asit olduğunu anlıyoruz. Limon suyumuzu dökelim. Bu iyice pembe bir renk aldı. Bunun da asit olduğunu anlıyoruz. Elma suyumuzu dökelim. Bu da kahverengi bir ton oldu. Bunu da asit kabul ediyoruz. Ama sabunlu suyumuzu döktüğümüzde biraz yavaş akıyor. Döktüğümüzde bunun da baz olduğunu anlıyoruz. Çünkü mavi renk olarak kaldı. Bu deneyimiz bu kadardı. Hangilerinin asit, hangilerinin baz olduğunu anlamamız gerekiyordu. Elma suyu, limon suyu ve mandalina suyumuz asit, fakat sabunumuz bir bazdır.